Daha dürüst, daha çalışkan, daha adil İnşallah gazetecilerimizle birlikte. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Gününüzü de kıymetli basın mensuplarımızın ve gazetecilerimizin tebrik ediyorum. Vatanımıza, milletimize, şahsınıza, ailelerinize, kurumlarınıza hayırlı olmasını diliyorum. İlimizde 2025 yılında Sağlık Bakanlığımızın politikalarını, talimatlarını yerine getirebilme adına ortaya koymuş olduğu vizyonu sahada vatandaşlarımıza, hastalarımıza, çalışanlarımıza ortaya koyma adına 2025 yılında sık saha ziyaretleri yaparak bakanlık politikalarımızı sahada bizzati yaşatmaya çalıştık. Hastanelerimizi, ilçe sağlık müdürlüklerimizi, aile sağlığı merkezlerimizi, sağlık evlerimizi, sağlıklı hayat merkezlerimizi, ağız diş sağlığı merkezlerimizi tek tek ziyaret ettik. Personelimizle hasbihal ettik. Onlara pozitif motivasyon sağlamaya çalıştık. Her gittiğimiz yerde vatandaşlarımızla mutlaka diyaloğa girdik, hasbihal ettik. 2026 yılını İzmir'de saha ziyaretleri yılı olana ilan ettik. İnşallah bu yıl kapsamında ben ve tüm ekip arkadaşlarımız haftanın her günü mutlaka sahada olacağız. Sahayı bırakmayacağız. İzmir ilinin gördüğünüz gibi özellikle güçlendirilmiş ilçeleri olarak Karşıyaka, Menemen, Torbalı, Ödemiş, Bergama, Urla, Tire ve Kemalpaşa ilçelerimiz değerli basın mensupları güçlendirilmiş ilçelerimizdir olduğunu ifade etmek istiyorum. Tabii şehir hastanesi ile beraber eğitim araştırma hastanelerimiz, dal hastanelerimiz, devlet hastanelerimiz, ağız diş sağlığı hastanelerimiz, ağız diş sağlığı merkezimiz, üniversite hastaneleri, özeller ve üniversite hastanelerimizin aldığı buradaki yük %12 civarında. %85'in üzerinde Sağlık Bakanlığı tesisleri ilimizdeki vatandaşlarımıza hizmet vermektedir. Ulaşma oranımız İzmir'de 92,85.
Türkiye ortalamasının üzerindeyiz. 2025 yılında 273 vatandaşımızın helikopterlerle şehrimizin ilçe merkezlerinden, ilçelerinden, köylerinden merkez hastanelerine getirdiğini gördük. Hızlı ve güvenli bir şekilde. İzmir'den hastanın nakline de 5 kere uçak ambulansı kullandık. 25 kere de uçak ambulansı ilimizde kullanmış bulunuyoruz. 294 personelle toplam 180.310 hastaya ulaşıldı 2025 yılı içerisinde. 317.330 toplam ziyaret gerçekleştirildi bir yıl içerisinde. Bir diğer pilot uygulamamız 2025 yılı içerisinde başladığımız Acil Sağlık Hizmetleri Başkanlığı'nda afetlerde akıllı bileklik uygulamasıyla sağlık hizmetlerinde dijital dönüşümü hızlandırdık. Şu anda bu akıllı bilek uygulaması yaklaşık 4 aydır ilimizde pilot olarak uygulanmakta. Türkiye'de ilk pilot olarak, pilot il olarak biz uyguluyoruz arkadaşlar. Burada da nedir bu akıllı bilek uygulaması diyecek olursanız şöyle ifade edelim. Asrın tabi felaketi yaşandı. Allah bir daha bizlere o günleri göstermesin. Asrın felaketinde yaralılar farklı illere nakledilmiş ve tedavi edilmişti. Kendini ifade edemeyen yaralıların nerede olduğunu bulmak problemdi. 2025 yılında İzmir'de başlayan bu projede amaç yaralıların ulusal sağlık sistemine kaydı sağlanarak tedavisinin tamamlanmasına kadar takip edilmesini ve kayıpların bulunmasına yönelik bileklik uygulaması. 112 ambulansı ya da UMKE tarafından müdahale edilmiş vakalara bir kare kodu bulunan bir bileklik takılıyor. Fotoğrafı ekleniyor kişinin. Gittiği hastanede sağlık çalışanı tarafından kare kod taratılıyor ve pilot uygulama olarak ilimizde yaklaşık 4 ay içinde acil sağlık hizmeti alan yaklaşık 90 bin vatandaşımıza da bu akıllı bileklik uygulanarak geliştirildi ve afetlerde dijital olarak kullanım için hazır hale getirilmiştir. Bu 856 ambulans bakanlığımız tarafından alınıp illere gönderildi. 45 ambulans ilimize nakledildi. Onun anahtar teslimi törenindeydik. İnşallah önümüzdeki günler içerisinde bu 45 ambulansımız faaliyetlerine başladılar. İlimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Değerli basın mensupları, 2025 yılı içerisinde yine 5 adet acil sağlık hizmetleri istasyonunu, binasını ilimize kazandırdık. Biz aşılama noktasında çok güçlü olan bir ülkeyiz. Tabii istiyoruz ki her çocuğumuz aşılansın. Bir çocuğumuzun bile aşılanmaması herhangi bir sebepten dolayı bu bizim istediğimiz, Sağlık Bakanlığı'nın, Sağlık Müdürlüğü'nün istediği bir durum değil. Özellikle bu aşı kararsızlığı ve reddi, özellikle bu sosyal medyanın etkisiyle yanlış bilgilerin, yanlış cümlelerin, yanlış yorumların sosyal medyada dolanmasıyla vatandaşlarımız bundan etkileniyor, anne babalar. İşte ne diyorlar? Aşılar otizme yol açıyormuş. Aşıların içerisinde zehirli maddeler varmış. Doğal bağışıklık daha iyiymiş. Aşılar çok hızlı geliştiriliyor, yeterince test edilmiyormuş. Aşılar kısırlık yapıyor, genetiği bozuyormuş gibi bir takım yanlış algı oluşturacak özellikle sosyal medyada ifadeler görüyoruz. Bunların arkadaşlar tamamı çürütülmüş iddialardır.